Merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Her yiyenin tarifini sorduğu yaprak sarmamın tarifini sizler için hazırlıyorum. Tüm püf noktalarıyla videonun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Kalem gibi yumuşacık, lokum gibi yaprak sarması tarifini sizler için hemen hazırlamaya başlıyorum. Bahçeden topladığım kokulu üzümü yapraklarını demet haline getirdim. Bol su yardımıyla temiz olana kadar yıkıyorum. Evet, biraz suda beklettikten sonra yıkıyorum. Yıkadığım yaprakları tepsiye fazla suyunu sıkarak alıyorum. Yapraklarım hazır. Kaynayan sıcak suya yapraklarımızı atalım. Yumuşayana kadar haşlamaya bırakalım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Yapraklarımızı ara sıra ters düz yapalım. Yumuşayan yaprakların fazla suyunu süzerek tepsiye alıyorum.
Yapraklarımızı soğumaya bırakalım. yedi adet orta boy kuru soğanım var. Yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Geniş bir tencerenin içine alalım. Bolca zeytinyağında kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, soğanlarımızı ara sıra karıştıralım. Suda beklettiğim iki buçuk su bardağı yıkanmış pirincimi tencerenin içine alıyorum. iki tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Pirinçler topak olana kadar yüksek ateşte kavuruyorum. Bir çay bardağı soğuk su ilavesi yapıyorum. Hızlıca karıştırarak kapağını ve altını kapatıyorum ve demlenmesi için bir kenarda bekletiyorum. Bir demet maydanoz, dereotu ve naneyi ince olacak şekilde doğruyorum. Karabiber, pul biber, kuru nane, isot ve doğradığım taze otları ekliyorum ve tüm malzemeyi karıştırıyorum. Evet, iç harcımız hazır. Evet, yapraklarımızı artık sarabiliriz. Düz bir zeminin üzerine açıyorum. Her birine iç harçtan bolca pay ediyorum. Kenarlarını kapatarak sıkıca sarıyorum. İç harcım ve yapraklar bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum.
Evet, son yapraklarımı da hızlı bir şekilde sarıyorum. Kalem gibi sardığım yaprak sarmalarım hazır. Tencereyi yaprakla kapladım ve sarmalarımı dik olacak şekilde diziyorum. Dizerken aralık kalmamasına dikkat edelim. Yüksek tencere olmasına dikkat edelim. Evet, tencerem dolana kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Evet, tencerem doldu gördüğünüz gibi. Üzerine bir adet limonu dilimler halinde kesiyorum. Çekirdeklerini de ayırıyorum. Böyle yarım limonum vardı. Onu da üzerine bolca sıkıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz serpiyorum. Tencerenin üzerine geçecek kadar tavuk suyum vardı. Tavuk suyunu süzerek tencereye alıyorum. Tavuk suyu veya et suyuyla pişen sarmalar çok daha lezzetlidir. Mutlaka bu yöntemi deneyin. Limonları üzerine koyduktan sonra yaprakla sıkı bir şekilde tenceremi kapatıyorum.
Evet, düdüklü tencere gibi hava almayacak şekilde kapağını da kapatıyorum. Kaynayana kadar yüksek, daha sonra kısık ateşte sarmalarım yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, sarmalarım pişti. Üzerindeki fazla yaprağı hemen topluyorum ve bolca zeytinyağı gezdiriyorum. Kapağını kapatarak beş dakika daha pişirmeye bırakalım. Evet, dinlendirdiğimiz sarmayı servis tabağına ters çeviriyorum. Etrafındaki fazla yaprakları topluyorum. Evet, hepsini şöyle bir sallayalım. Lokum gibi yaprak sarmam hazır. Afiyet olsun. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim.